Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Adil Karaca. Bugün çok yoğun bir gündeyiz. Çünkü neden? Şurada hemen arkada silo görünüyor. Mısır silajını kapattık. İhtiyar burada. Ve hemen şöyle gösteriyorum. Saman geldi. Bunu boşaltacağız. Tümosan'da silaj makinesi var diye bu sefer Kubota ile boşaltacağız. Şöyle samanımız geldi. Bunlar büyük balyalar. Başlayalım ufaktan. Bu şişleri biz kendimiz yaptık. Böyle alacağız bakalım. Evet arkadaşlar, tırı boşaltmaya başladık. Şimdi neden böyle saman aldık? Hani büyük balya saman aldık, ondan bahsedeyim. Şuradan işte tır dönüp, bu 13-60 tırlar dönüp buraya saman boşaltamıyoruz. Küçük saman. Bu yüzden de dedik ki büyük balya alalım. En azından traktörle indiririz. Bu bizim dördüncü tırımız. İşte kıştan da bir saman almıştık, bir tır. Aynı böyle bıçakla, çatallarla, balya çatallarıyla indirmiştik. Şimdi bunu da öyle indiriyoruz. Hem bu balyalar işte kapladığı alan olarak 8 balyalık alan kaplarken içerisinde tam 20 kilo, 25 kilodan 18 kiloluk 25 kilodan 18 tane balya barındırıyor. Yani tanesi 450 kilo civarında geliyor. Bunlar 90'lık denilen balyalar. Bir de bunların 70'likleri var. Şöyle alalım. Tam altından takmaya çalışıyorum. Tam şöyle, evet. Sanırım arada, evet, aldık. Şimdi bu arada arkadaşlar Tümosan'la değil de Kubota ile indiriyorum. Bu Kubota da dayımın Kubota'sı. Yani satın falan <laughs> almadık. Tümosan'da sadece silaj makinesi var diye dedik bir daha salmayalım. Hem Kubota'nın manevrası biraz daha iyi. Bu Kubota da yaklaşık 2 gündür burada. Bu silajları taşımak için şey yapıyordu. Gelmişti buraya. İşte bugün de silajın üstünü kapattık. Yani siloyu kapattık. Şimdi de saman gelince samanı indirmeye başladık bundan. Yavaş yavaş indiriyoruz. Tek zorluk şuradaki iki balya kaldı. Ona da traktör yandan yanaşamıyor. Mecbur orada çevireceğiz. Öyle yanaşacağız. Umarım sizin için de görüş açısı iyidir.
Bu alan dar. Balya ilerideki direğe değiyor. Evet. Şuraya da tekeri sürtmezsek. Aynen öyle, tamam. Şimdi bunu yere koyacağım. Evet. Çatalı da serbest bıraktık mı? Şununla biraz geri dayanacağım ki arada boşluk kalmasın. Tamamdır. Şimdi sizlerle birlikte bir balya daha aldıktan sonra dışarıdan çekime başlayacağız. Şuradaki üstteki balyayı alalım. Tam düz gelmem gerekiyor. Evet. Tamamdır. İşte bu işte fazla acele etmek istemiyorum. Çünkü bu saman patlarsa her taraf saman olacak. Uğraşacağız, edeceğiz. O yüzden yavaş olsun, temiz olsun. Bunun peşindeyim.
Arkadaşlar bu arada bu samanı ilk defa kabinli bir traktörle indiriyorum. Daha önce de hep Tümosan'la indiriyordum. Dediğim gibi bu Kubota burada olduğu için bir daha bununla indiriyoruz. Ama kabinli motor gerçekten hani rahatlıkmış. Biz hep şeyden, görüşlerden, işte görüş açılarından biraz korktuk. Ama camlar temiz olursa, yani böyle çamurlu olmazsa gayet de güzel oluyormuş. Evet, şöyle bakın yerine getiriyorum. Şöyle ışığı da açayım size. Şu anda mesela saldım. Bunu tam ileri dayandığımda işte çatalı boş bıraktı. Ama bizim şişlerden dolayı sıkıntımız var. Şişler kırılmasın, eğilmesin diye biraz kalın yaptırdık. Bu da böyle vurdurursam evet. Bir önceki şişler çok güzeldi. İnceydi. Ama onlar işte boyu kısa diye hem de biraz eğilme olmuştu. O yüzden bunları tekrardan yaptık. Bir öncekiler 35'likti. Bunlar 45'lik şişler, çelikten yapma. Ama işte 45'lik yerine eğer 30'luk yapsaymış, pardon 45'lik yerine 40'lık yapsaydık böyle bir sıkıntı çekmeyecektik. Hemen şu balyayı da alalım. Eğer ki iplerin oradan en alttan alırsam benim için orada salması daha kolay. O yüzden hemen şöyle iplerin oradan aldım. Bu işteki benim tek sıkıntım bu balyanın şişlerden kurtulmaması. Onu da şöyle traktörü bir vurdurarak, hızlı çekerek o işi de çözmüş olduk.
Bu sene zaten samanlar samanlıktan çıktı. Yani altın oldu artık. Her sene bizim samancımız vardı, o getiriyordu. Onun verdiği fiyat da bize çok pahalı gelince gittik kendimiz Yozgat'a gittik. Orada pazarlığımızı yaptık. Samanlarımız geldi. Evet, şu anda 3. sırayı koyuyorum. Ve tertemiz bir şekilde yerine yerleştirdik. Evet arkadaşlar, içeriden çekim bu kadardı. Şimdi bir de dışarıdan görelim. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız.